Merhaba arkadaşlar. Levent Dinç, Bu Benim Dünyam'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki video çekimlerinde genellikle kendi dünyamı yansıtırım. İyisiyle, kötüsüyle, azıyla, çoğuyla. Bunların içerisinde tabii ki bizim canlarımız olan kediler, köpekler ve diğer canlılarımızın yaşam biçiminde katkı, destek, onlara gereken elimizin, sınırımızın son noktasına kadar yardım etmek. Örneğin mama ve tıbbi yardım yapmak gibi. Bu esnada benim Islık adında kedim vardı. Belki diğer videolarda izlediğinizde görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür daha doğrusu. Kedim Melek oldu. Bu esnada asıl anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Islığımı tıbbi yardımı yaparken inanılmaz bir maddi anlamda gider oldu. Şöyle düşünmeye başladım. Gerçeği görüyoruz. Yani ne kadar iyi niyetle yardım etmeye çalışıyoruz ama bir de ekonomik bir gerçek var. Bütçe inanılmaz sarsılıyor. Ben canımı için bütün maddi yolumu seferber ettim. Ama tabii kurtaramadım. Bir şey diyemem. Yani doğanın bir kanunu, Allah'ın bir hikmeti diyorum artık. O benim hala yüreğimde her tarafında, her tarafta yaşıyor şu anda. Her noktada, duygularıyla, her şeyiyle, o bakışlarıyla. Lafın kısası, bir ıslığımda tıbbi gider bu kadarsa diğer kedilerimiz, köpeklerimiz, diğer canlılardaki gider nasıl olur? Bunu düşündüğüm zaman inanın ki büyük bir ekonomi görüyorsunuz ama büyük bir gücün olması gerektiğini de görüyorsunuz. Bu gücün oluşması için de tabii ki elimizde ne yapması gerekiyor? Bir kaynak olması gerekiyor. Bunlardan birisi de tabii YouTube. Ben şimdi seferber ediyorum kendimdekileri, imkanlarımın doğrultusunda. Örneğin diyelim şurada gördüğünüz gibi mamalar alıyorum diyelim. Dağıtıyoruz falan. <laughs> Öyle diyelim. Tabii bu gıda desteği elimizden geldiğince, çünkü sonuçta yaşam haklarını biz gasp ediyoruz. Beton, her taraf beton, avcılık yapacak, kendi gıdasını sağlayacak, beslenmesini sağlayacak noktalarını kaybetmiş. Ne yapıyor? Çöplere odaklanıyor kedilerimiz, köpeklerimiz ya da diğer canlılarımız. Biz ne yapıyoruz? Gıda desteği oluyoruz ama tıbbi bir destek de olması gerekiyor. Çünkü onlar hastalanıyor. Özellikle çöplerde. O hani evireceğim çevireceğim, tıbbi, sağlık ve gıdaya geleceğim. Gıdada çöplere giriyorlar. Çünkü besinleri oradan bulmak zorundalar. Etrafımızdaki ne kadar duyarlı insanlar olsa da yetmiyor ya da sayımız az. Bu bilinci arttırmamız gerekiyor. İsterim ki sistematik olarak Tabi bazı belediyeler mama koyuyor şu bu ama onları mama koymakla bitmiyor. Korumak gerekiyor, orayı beslemek gerekiyor, yani gıdayla desteklemek gerekiyor ve halkın, vatandaşın onları bir şekilde koruyup kollaması gerekiyor. Ama ne yazık ki bir bakıyorsunuz çöpler var, üstünde atıklar var. Adam gidiyor kendi kedisi için oradan alıyor, götürüyor. Sokaktakiler mağdur kalıyor. Buna benzer. Bu sefer çöplere yöneliyor canlılarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz. Bu sefer de o çöpteki mikrobu geçtim. Şu tarz kırık camlar, sivri, keskin metallerle karşılaşıyor. Dilleri kesiliyor, ayakları, patileri kesiliyor. Asıl konumuz burası. Gıda ve tıbbi destek elimizden geldiği kadar yapıyoruz ve ıslıkta tıbbinin ne kadar zor olduğunu gördüm. Hani aylık maaşların gittiğini gördüm. Bunun olması için de kaynak gerekiyor arkadaşlar. Sizden burada bir ayrı bir şey <laughs> söylemek istiyorum. Manevi destek, maddi destekten bahsetmiyorum. Manevi destek. Abone olup, beğeni yapıp yorum yazarsanız ileri zamanda ki YouTube'dan hiçbir gelir gelmiyor. Oradaki küçük gelir de geldiği zaman ya da büyüdükçe geldiği zaman bunlar canlarımıza gıda olarak işte tıbbi olarak gidecek. Yani bu desteğinizi yürekten istiyorum. Sadece manevi destek. Hani ben kendi yağımca bir öğretmen olarak aldığım maaşla işte ayda belli bir bütçeye ayırıyorum, oraya koyuyorum. Ya da yemek gıdamda diyelim tavuk et yaptığım zaman bir kısmını alıyorum. Dışarıya kedilerime, köpeklerime dağıtıyorum. Bir şekilde etrafımdaki ne görürse. Zaten elimde olmayıp da dağıtamadığım zaman üzülüyorum. Onların o kuyruklarını alıp patilerin üstüne koyup o masum duruşları beni öldürüyor, bitiriyor zaten. O saf ve temiz, hiçbir ikiyüzlülüğü olmayan, yalan söylemeyen, seni kandırmayan, en saf, temiz haliyle senin karşına çıkan o canlardan bahsediyoruz. Lafın kısası bu maddi ve noktayı anlattıktan sonra, manevi desteğinizi istedikten sonra lütfen sistem olarak atık bölmelerimiz yok. Herkes alıyor, atıyor. Bu bilinci uyandırmak zorundayız. Sistem olarak belediyelerin ya da en üst kademelerin, kurumların bunu dikkate almak zorunda. Çünkü bir patiye verdiğin zaman sağlık canı, onun tıbbi desteği olmadığı zaman onu kendi haline bırakmak yavrularımızı, onun o acıyı çekmesi, hanginiz bir top iğne alıp da eline batırsa acı hissetmez. Yavrunuzun kılına zarar gelse onu içinizde hissetmezsin. İşte o yavrunuzdan öte, o can, insan olmanın verdiği güzel duyguyu hissediyorsun. Hissetmek yapmayı da getirmeli. Bunlardan birisi de eğer böyle kırık camlar olursa arkadaşlar bunun içerisinde de kırık parçacıklar var.
Kutuya koyup en azından baktınız atık bölgeler, bölmeler yok. Bu şekilde koyup, bu esnada ben de dikkat etmem gerekiyor. Evet. Şöyle bir bakalım. Şuraya, evet. Koyup kapatıp bitmedi arkadaşlar. Şimdi bunu merak edip biliyorsunuz çöplerimizden çöplerin karıştırarak oradan atık geri dönüşüm malzemeleri toplayan insanlarımız da var. Şimdi bunu merak edip alıyor ama elini kesilmesine vesile olmamak için ne yapacağız? Üstüne içinde cam var diyerek ya da dikkat yazarak bunu şimdilik böyle yazdım. Tabi yabancı çocuklar da var. Onun için İngilizce biliyorlarsa İngilizce de yazılabilir. Sonra koli bandıyla bunu yapıştırıp, evet, koli bandımızı <laughs> evet, bunu sonra yaparım arkadaşlar. Şimdilik böyle kabul edelim. Yapıştırıp şu şekilde koyalım. Hem kedi köpekleri yani canlarımızı korumuş oluruz, hem de oradan ekmeğini kazanan insanlarımıza uyarıyı da yaparız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asıl konum buydu. Videomu izleyip manevi destek olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar bu mamaları ben zaten dağıtıyorum. Zamanında ıslığıma da veriyordum. Bundan veriyordum. Dışarıdaki kedilerimize, canlarımıza da veriyordum. Şimdi bunları da tabii ki dağıtacağım yakın zaman içerisinde. Ve şöyle bakın görüyorsunuz. Bu geri dönüşümlü atık bir malzeme. Üstüne aloe vera koyup bilinci yaratmak için ileri zamanda bunları sayısı olarak arttıracağım. Bir stand kurup insanlara, kedilere yardım ve destek edilmesini, bu konuda dikkat edilmesi gereken işte camları kutulara konması, mamaları çöpün dibine yanına değil belli köşelere, temiz köşelere konup onların temiz beslenmesini sağlamak gibi bilinci arttırıcı eğitim ya da bilgilendirme, hatırlatıcı mesajlar verip bunları ücretsiz dağıtacağım. Hiçbir surette para talep etmem zaten. Sadece manevi destek. YouTube'a abone olursanız minnettar olurum. Zamanınızı, enerjinizi 1-2 dakika de harcayıp bu güzel Video çalışmasını inandığım için güzel diyorum. Çalışmasını seyredip hatırlama anlamında da olsa dinlersek, seyredersek çok sevinirim. Evet, diyeceğim bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yakın zamanda stand dediğim yani sokakta bir yerde bunları dağıtacağım. Onun da videosunu, çekimini yapacağım. Elimden geldiği kadar gücümün yettiğince bunu yapıyorum. Bu konuda da sizin sadece bir dokunuşunuz yeter. Çok teşekkür ederim. Dışarıdaki canlara su ve gıda <laughs> desteği yaparsanız ve çöpe attığınız kesici aletler, demir ya da konserve kapakları gibi keskin noktaları olan aletleri, atık malzemeleri, geri dönüşüm malzemelerini böyle uyarı şeklinde kutulara koyup atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.